Ben Selçuk Mutlugün, Eller Havaya Tempo programına hoş geldiniz. Bazen duygusal, bazen enerjisini aldığımız besteci ya da bestekarların nerelerden gelip nasıl duygu içerisinde şarkı söylediğini ve bu mücadeleyi hangi şartlar altında sürdürdüklerini göreceğiz. Bu genç müzisyenlerin sanatçı olma hikayesidir. Birazdan seyredeceğimiz programda solist adaylarımızdan ilkini tanıyacağız. Evet, şimdi Dilek'in evine doğru gidiyoruz. Solist ama sanatçı adayımız. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Bakalım onu nasıl yakalayacağız ev halindeyken.
Ya, geldiler.
O Dilek. Dilekçiğim. Nasılsın? İyi misin?
Hoş geldin Selçukcuğum.
Ne var ne yok?
Nasılsın? İyi canım, sen nasılsın?
İyiyim.
Siz de hoş geldiniz.
Sezer. Yönetmen Sezer. Tolga. Tolga da burada. Dostum.
Misafir mi geldi? Hoş geldiniz.
Eller Havada Tempo programında şimdi Dilek'in evindeyiz. Dilek bize neler hazırlamış? Hem sorular hem hayatından bahsedeceğiz. Şimdi Dilek'e doğru bir gidelim. Dilekçim, neler hazırladın bize?
Ben size neler hazırladım. Aslında genelde hazır. Bunlar zaten hazırdı ama ben size böyle ellerimle servis yapmak istedim.
En güzeli zaten, en mantıklısı. Gitarcı arkadaşımız da var, Tolga.
Evet, Tolga da burada.
Evet.
Yalnız çok yorgunum.
Müzik hayatı nasıl gidiyor? Bize ondan bahset.
Çok yorgunum Selçuk.
Kaç gün çalışıyorsun?
Müzik hayatı. Şu an haftanın 7 günü çalışıyorum.
Haftanın 7 günü, her gün.
Haftanın 7 günü, her gün.
Demek ki
İşte İsviçre Bankası'nda. <laughs> Öyle diyecektin değil mi?
kaçta başlıyorsun programa genel olarak?
12'de başlıyorum. Saat 4'e 5'e kadar sürüyor.
Sabah 5'e kadar.
Evet, sabah 5'e kadar sürüyor.
12'de başlıyor. Daha sonra zaten sevgili Tolga ile beraber hem şarkı söyleyeceğiz hem de neler olacak, neler bitecek onları seyredeceğiz. Gece nasıl çalıştığını, gündüz nasıl yaşadığını, arkadaşlarınla nasıl diyalog içerisinde olduğunu ve albümden de bahsedeceğiz. Evde neler yaparsın?
Evde neler yaparım Selçukcuğum? Biliyorsun sabaha kadar çalıştığımız için biz biraz yarasa gibiyiz. Sesim de kısık, kusura bakma.
Kesinlikle. Gayet normaldir.
Çok yorgunum. Bir taraftan albüm çalışmaları var. Bir taraftan çalışıyorum haftanın 7 günü. Sabah 5'e kadar programımız sürüyor. Perşembe günleri de sevgili Vahdet Güney'le birlikte Kordon'da, Yenikapı Kordon'da sahne alıyoruz. Eve geliyorum. Yatmam zaten saat 6'yı buluyor. Bir duş alıyorum, kendime geliyorum. Yatıyorum, uzanıyorum. Güzel bir uyku çekmek istiyorum ki, uyumak istiyorum ki ertesi güne sesim çıksın. Ertesi gün daha sağlıklı, dinç olayım ki sahnede performansım, biliyorsun canlı performans.
Kesinlikle.
Vücuttaki direnç çok önemli. Uyku çok önemli bizim için. Sabah kalkıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Sabah dedim zaten öğleden sonra saat 2-3 gibi kalkıyorum.
Evet. Dilekçim, kahvaltıyı tek başına mı yaparsın yoksa arkadaşların, komşuların, annen, baban, yani bu şekilde mi seviyorsun? Arkadaşlar olsun, arayayım, gelsin, eğlence olsun, bu mu?
Selçukcuğum, bende biraz siperlik var galiba. Biliyorsun normal şartlarda bir insan dışarıya çıktığı zaman bir hafta kendine gelemez, toparlayamaz kendini. Ama herhalde bizim vücudumuz sürekli bir hareket halinde olduğu için mi? Sen de bunu çok iyi biliyorsun. Hareket halinde olduğu için herhalde bize, yani düşün saat gündüz 2'de 3'te uyanıyorum. Arkadaşlarım, benim vazgeçemediğim arkadaşlarım var. İşte Aslı var, Reyhan var. Vazgeçemediğim birkaç kişi daha var. Onlarla rutin günlük konuşmamı yaparım.
Ben zaten devamlı görüyorum Face'te bayağı çok iyi anlaştığın için.
Kesinlikle, yani çok sevdiğim arkadaşlarım, çok iyi anlaştığım arkadaşlarım. Hani bana kardeşten de yakın demeyeyim, en az kardeşlerim değerinde arkadaşlarım.
Çok güzel. Bunlar, ya böyle insanların olması da güzel.
Kesinlikle bir insanın vazgeçemediği arkadaşları mutlaka olmalı. Ama arkadaş seçimine de çok dikkatli olmak lazım. Çünkü herkes kendimize arkadaş, bu zamana kadar çok yaptık öyle hatalar. Herkes kendine arkadaş yapmayacaksın. Gerçekten inandığın, güvendiğin, samimiyetine inandığın insanlara arkadaş yapacaksın.
Şey gibi mi?
Onlara.
Bir sırrını anlattığın zaman onda kalması gibi. Bir başkasına söylememesi gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Yani hem sırrını söylememeli, hem sen bir şey anlattığın zaman senin karşındaki anlayabilmeli.
Saklamalı.
Yani bana destek olabilmeli, fikir alışverişinde bulunabilmeliyim.
Saklamalı.
Bunu da
Peki bir şey soracağım. Seni kıskanan var mıdır?
şimdi bu saydığım tabii mutlaka vardır ama bu saydığım arkadaşlarım asla.
Çekemeyenler.
Hani onların samimiyetine o kadar inanıyorum.
Onlardan bahsetmiyorum. Onlar senin canın olduğunu zaten biliyorum.
Kesinlikle, kesinlikle var.
Ben de biliyorum.
Kesinlikle vardır. Kesinlikle vardır.
Hani böyle arkandan konuşan falan var mıdır?
Vardır, mutlaka vardır. Ama bu da
Onlara bir gönderme yapmak ister misin?
bence bu başarının simgesi diyorum ben. Tamam, gönderme yapmak gerekiyorsa bu başarının simgesidir. Eğer başarılı olmasaydım bu kadar konuşulmazdım ya da bu kadar mesela yerli yersiz tepkiler de alabiliyorum. Ama bazen bunlar da beni mutlu edebiliyor.
Albüm çalışmalarım var sanırım.
Var.
Onlara geleceğiz.
Çok güzel bir albüm hazırlıyoruz inşallah önümüzdeki günlerde.
Bize birazdan şarkı söyler misin?
Tabii ki söylerim, seve seve.
Gitarcı arkadaşımız da burada, Tolga da burada.
Tolga da burada.
Beraber şarkılar söyleyeceğiz.
Tolga da benim eski sahne arkadaşım bu arada.
Beraber çalışıyordunuz.
Evet, birlikte çalışıyorduk.
Kötü yakalanmışlar. <laughs> Güzel.
<laughs> Bu nasıl ayrılık, bir daha gelme gelme de alışayım.
Evet, şimdi Dilek Kaplan'ın evindeyiz. Bize şarkılar söyleyecek. Bildiğimiz şarkılar. Kendi besteleri ise daha sonra stüdyoya gittikten sonra onları daha sonra orada ya da bize sürpriz yapacaktır.
Ben senin yalnız kalışlarında tek adresi.
Ben de bilmediğim için o sürprizi göreceğiz.
Ya benim ol her şeyinle.
Şimdi bize Sönmüyor Ateşimizi söyleyecek. Evet.
Yıllardır denedik olmadı, suç biraz sende, hep sende. Ama uzatmayalım artık, sakın bir daha gelme. Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor. Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor. Yazılmışsa bir kez ilahi kalemle kaderimiz, hiçbir kalem kaderi silip baştan yazmıyor. Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor. Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor. Yazılmışsa bir kez ilahi kalemle kaderimiz, hiçbir kalem kaderi silip baştan yazmıyor.
Alkışlar ona gelsin. Eller gökyüzünde. Bu müzik tutkusu nereden geliyor? Bize biraz anlatır mısın?
Anlatayım canım. Bir tane arkadaşım vardı, Serdar diye bir arkadaşım. Aranjördü kendisi aynı zamanda.
Hı hı.
Şişhane'de, Aslanhan'da stüdyosu vardı. Sonra onun yanına gide gele gide gele tabii biraz da aşinalık oluyor. Hani bakıyorsun, izliyorsun falan. Sonra ben şarkılara eşlik etmeye başladım. Serdar da bana sesimin güzel olduğunu, eğitim alırsam işte iyi şeyler yapabileceğimi söyledi.
Gece 12'de başlıyorsun, sabah saat 5'e kadar sürüyor. 5'ten sonra eve gidip uyuyorsun. Peki bu arta kalan zamanda aşk hayatı var mı? Böyle bir şey oluyor mu bu camiada?
Varsa ayrılık sonunda katlanırız bu yolda. Biliyorsun bunları, ne sen hak ettin ne ben. Varsa ayrılık sonunda katlanırız bu yolda. Hatırla bir düşün, ben hep söylerdim sana, alaycı bakışlarla güler geçerdin bana. İşte gördün mü dedim, yine çıktı o yolda. Ben haklı çıkmaktan, ben bıktım bu yolda.
Öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden, soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna teslim oluyorum. Seni öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden, soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna teslim oluyorum. Aşk bu imkansızdır her zaman. Kalmaz bilirsin dünya sana. Duyulmaz, sesim duyulmaz, aşktan ibaret. Söz verdin sen benimdin, niye yoksun yar? Seni öpmeye koklamaya doyamadım. Biri geldi aldı elimden, soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna teslim oluyorum. Seni öpmeye koklamaya doyamadım.
Evet, şimdi evden çıktık. Dilek'le beraberiz.
Biri geldi aldı elimden, soramadım. Buna karşı gelinmez biliyorum. Göz göre göre buna teslim oluyorum. Selçukcuğum, sence bu kadar yoğun çalışıp aşka hangi ara zaman ayırabilirim? Aşk yok. Yani benim aşkım işim. Bu ara işimle sevişiyoruz yani. <laughs> Gayet iyi diyalog halindeyiz. Bitti, olmuyor, yürümüyor bu hayatın içerisinde.
Peki bu kadar yeter.
Zor.
Çok kısa zaten. Anladık biz anlayacağımızı. Şimdi bence stüdyoya gidelim artık. Evden çıkalım, stüdyoya gidelim. Neler yapmışsın stüdyoda onları görelim.
Gidelim bir de bakalım. Evet, bir de çalışmalarımızı.
Hadi bakalım. Şimdi stüdyoya doğru gidiyoruz. Bugün senle konuşmak değil niyetim, galiba artık yapamıyorum.
Sürgün isterdim kendimi kandırarak, yalanla yüz göz olamıyorum. Her insan bazen şaşar. Evet, sizlerin 3 ya da 5 dakikalık şarkıları televizyonda ya da radyoda dinlediğiniz o şarkılar acaba nasıl oluyor? Şimdi onu hem göreceğiz hem dinleyeceğiz. Sevgili Vahdet Güney, Dilek'in albümü nasıl gidiyor?
Çok güzel, başarılı. Güzel bir albüm hazırladık. İnşallah pek yakında bitecek.
Dilek çok eski zamandan beri sahnelerde zaten.
Çok sağlam bir ses, güzel bir ses.
Bizi de çok iyi ağırladı sağ olsun.
İnanıyorum ben.
Bize çay yaptı. Hazır poğaça yaptı.
Maşallah var. Elinden her şey geliyor. Çaylar, kahveler, poğaçalar çok güzeldi.
Şimdi bunun bir tarihi belli değil galiba, değil mi? Çıkacak albümün.
Şimdi biliyorsunuz bunun içinde altyapılar, yani aranjörlerin çalışmaları, ne bileyim işte canlı sazlar ve projede çalışan birçok yönetmenler olsun, bestekarlar olsun. Bayağı bir zaman aldığı için bir de işler bittikten sonra mix masteringler, okumalar var. Bir de albümün mutfağın dışında bir de piyasaya sürmek, kendi firmamıza çıkaracağımız için bir zaman alacak.
Hani böyle diyorlar ya işte 3 sene uğraştım.
Evet.
Onların söylediği şeyler mi doğru, yoksa gerçekten çalışıldığı zaman bir ay, 3 ay içerisinde çıkabiliyor mu?
Yani eğer sıkı bir çalışma olursa 3 ay içerisinde bitiyor ama bunun içerisinde Dilek'in dışında çalışan sanatçılar da var burada. Devamlı Selami Şahin'le çalışıyoruz. Gökhan Güney'in yeni albüm çalışması olacak. Diyelim ki Dilek'in bugün yarın çalışması oldu. Aradan bir hafta sonra Dilek'i başka bir güne attığımız için zaman içerisinde aşamaya uğruyor.
Şöyle oluyor. Bir albüm 2 sene sürüyorsa hem şarkılar tekrar tekrar tedavi oluyor ve bir şarkı 3 dakikada söylenip mi bitiyor, yoksa bir şarkı saatler sürebiliyor mu?
Aynen, aynen. Saatler de sürebiliyor. Şöyle sürebiliyor. Mesela bir işi dinliyorsun. Burada dinledikten sonra bir de başka yerlerde dinliyoruz biz. Yani hani dediler ya, çok ince dokunup iyi yapmak lazım.
Evet.
Biz de bu işin mutfağında olduğumuz için şarkının lezzetini insanlara böyle kısa kısa dinletiyoruz, fikir alıyoruz. En iyisini bulmaya çalıştığımız için zaman alıyor.
Demek ki bir şarkı bizler radyoda dinlediğimiz zaman 3 dakikada bitmiyormuş. Aylar ya da yıllarda sürebiliyor. Şimdi Dilek bize neler söyleyecek?
Ben ne söyleyeceğim? Vahdet'le çalışmaktan mutluyum. En iyi işin çıkacağına inanıyorum. En iyi çıkışı yapacağıma inanıyorum. Vahdet tabii çok profesyonel olduğu için, geçmişten bugüne profesyonel isimlerle çalıştığı için her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyor. Beni en iyi şekilde yönlendirmeye çalışıyor. Ona güveniyorum. İnşallah güzel bir çıkış yapacağız diyorum.
Peki yeni şarkıları şimdi dinleyemeyeceğiz değil mi?
Şimdi dinleyemeyeceksiniz.
Sürpriz mi olsun?
Sürpriz.
Sürpriz olsun.
Sürpriz olsun ileride inşallah. Güzel bir şekilde
İlerleyen
İleriki zamanlarda.
bitirdik mi dinletiriz sevgili izleyicilerimize, ekran başındaki Dilek'in hayranlarına.
Evet, bir solistin aşkıyla çalıştığı şarkılar nasıl sanatçı olunuyor hepimiz gördük.
İnşallah.
Daha bitmedi, daha devam edecek.
Hem de deliler gibi. Sen de bana aşıksın, hem de deliler gibi. Ayrılığın günü bu gece. Hem gidiyor hem ağlıyorum. Ah yine de toz kondurmam sana. Olanları kadere bağlıyorum. Ayrılığın günü bu gece. Hem gidiyor hem ağlıyorum. Ah yine de toz kondurmam sana. Olanları kadere bağlıyorum. Sanma bir başkası yerini alır, gelenler gideni.
Siz de bu programa katılmak istiyorsanız Facebook'unuzdan Selçuk Mutlugün yazmanız yeterli. Şimdilik görüşmek üzere. Bu genç müzisyenlerin sanatçı olma hikayesidir.